Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz minişlere yaptığımız taçları nasıl olduğunu göstereceğiz. Bu arada demin bir tane video çektim. İnşallah yüklenirse bugün veya yarın yayında olur. Neyse. Şimdi konumuza dönelim. Bay makası istiyorum. İstiyoruz. Bay makas mı? Hemen getiriyorum. Arkadaşlar bu arada bu L P S Makarons T V'ye özendiğim bir video olacak. Çünkü o kızı ben çok seviyorum. Ee, o yüzden ona özenti olarak yaptım. <laughs> L P S Makarons T V şu anda beni izliyorsa buradan selamlarımı iletiyorum. Evet. Getirdim. O da kırmızı olmasın yani. O kadar da özenti olmaz. Ama Arkadaşlar bunun altı mıknatıslı ve böyle şeyleri tutabiliyor demek şeyleri. Neyse ve bir ım, boru temizleyici alıyoruz arkadaşlar. Böyle renkli renkli. Ve şunu e, işte bunu böyle minişlerimizin kafasına göre alıyoruz hemen ölçüsünü. Ups, ben alamadım ama. Tari tatam tim tam tim. Aldım arkadaşlar, böyle bir ölçü aldım. Minişlerin kafasına göre bir bandana olacak. Aslında böyle bir bandana da yapabilirim belki. Böyle minişlerimizin kafasını oluyor arkadaşlar. Ama siz böyle kafasında taçlılarından arıyorsunuz değil mi? Bunu da hemen serimizin içine katalım. Şöyle minişlerinizin tacı yoksa. Ve şimdi onun boyutunu gene kesiyoruz. Arkadaşlar. Evet. Ve gene kestik. Ve şimdi bunun için şöyle gene parçalar kesiyoruz. Ups, telde şey kalmamış. Evet. Ve şimdi hemen şöyle. Arkadaşlar mesela böyle tek gözlü bir şey yapabilirsiniz. Ben böyle kalmasını istedim. Ve böyle olacak artık bu.
Ups, evet. Böyle taç yaptım. Ama pek olmadı gibi. Ben bunu minişlerimin kuyruğuna bilezik yaparım. Yani şöyle bir şey olur. Tamam. Ve şimdi artık taca geçebilir miyiz lütfen? Evet, tacımız zaten hazır ama şimdi geçiyoruz. Biraz gene büyük bir parça keseceğiz arkadaşlar. Bu sefer daha büyük olacak. Umarım bu da çok büyük gelmez yani. Hı, tamam. Şimdi hemen yapalım. Şöyle yapıyoruz minişlerimizi. Tacımızı. Arkadaşlar bunlar sadece minişleri olmak zorunlu diye bir şey de yoktur. Tabii ki de yok. Minişleri arkadaşlar Barbie'lere, yani başka LOL'lere yapabilirsiniz. Um, evet. Oldu sanırım. Evet, bakın bir yerde dolgu bile dolgu gibi de gözükse bir şey var yani. Ben böyle arkadaşlar bazen böyle el yeteneğim geliyor bana, yapalım diyor, ben de yapıyorum. Ama bazen gelmiyor, yapamıyorum. Yani tam videom zamanını buldu şimdi ise. Hı. Tam istediğim şey oldu. Evet, gördüğünüz gibi yamuk yumuk bir şeyler yaptım. Arkadaşlar ben yapamıyorum bunları açıkçası. Ee, nasıl yaptınız o zaman diyorsunuz. Dediğim gibi el yeteneğim geliyor, yapabiliyorum. Ee, bazen de yapamıyorum. Oldu mu oldu mu hani göremedim. Yok olmadı, her şey karışma sen. Tamam tamam geldim gittim. Ay ne yapacaktım? Gerçekten zor iş. Haydi haydi kenara çekil haydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu ve şimdi videoyu kapanış vakti. Ne ya ya? Evet, abone olmayı, like atmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutun arkadaşlar. Yorumu atamıyorsunuz. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimi açmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.